Orta Çağ İslam dünyasında doğan bir filozof, yüzyıllar sonra bile fikirleriyle tüm dünyayı etkilemeyi başardı. Onun adı İbn-i Sina. İbn-i Sina tıp bilgisiyle tanınsa da felsefe dünyasında da devrim niteliğinde düşünceler ortaya koydu. Varlık ve yokluk arasındaki ilişkiyi sorgulayan, evrenin nasıl ve neden var olduğunu açıklamaya çalışan bu düşünür, adeta felsefenin temel yapı taşlarını yeniden inşa etti. Peki, onun varlık ve yokluk anlayışı neydi? İbn-i Sina'yı felsefede bu kadar eşsiz kılan düşünceleri nelerdi? İbn-i Sina, 980 yılında bugünkü Özbekistan sınırları içinde bulunan Afşana'da doğdu. Henüz genç yaşlarında büyük bir eğitim alarak tıp, felsefe, matematik ve astronomi gibi alanlarda uzmanlaştı. Ancak İbn Sina'yı diğer bilim insanlarından ayıran en büyük özelliği, felsefe ve tıp gibi alanları harmanlayarak kendi özgün düşünce sistemini oluşturmasıydı. Onun El Kanun fi Tıbb adlı tıp eseri bilinse de felsefi çalışmaları da büyük bir derinliğe sahiptir. İbn Sina'nın felsefesi özellikle varlık ve yokluk kavramları üzerine inşa edilmiştir. Onun düşünce sisteminde iki temel kavram vardır: Vacibü'l-Vücud, zorunlu varlık ve mümkinü'l-vücud, mümkün varlık. Bu kavramları daha iyi anlamak için önce varlığın doğasını nasıl yorumladığına göz atalım. Vacibü'l-vücud, zorunlu varlık. İbn Sina'ya göre evrende var olan her şeyin bir kaynağı ve nedeni vardır. Ancak tüm varlıkların var olmasını zorunlu kılan bir ilk neden olması gerekmektedir. Bu zorunlu varlık, var olması kendiliğinden olan, yani varlığı başka hiçbir şeye bağlı olmayan bir varlıktır. İbn-i Sina bu varlığı Tanrı olarak adlandırır. Zorunlu varlık evrenin temel nedenidir ve var olması zorunludur. Aksi halde hiçbir şey var olamazdı. Mümkinü'l-vücud, mümkün varlık. Zorunlu varlık dışında kalan her şey mümkün varlık olarak adlandırılır. Yani evrendeki diğer tüm varlıklar var olabilir de olmayabilir de. Bu varlıklar bir sebepten dolayı var olmuşlardır ve var olmaları zorunlu değildir. İbn-i Sina, bitkilerden hayvanlara, gök cisimlerinden insana kadar tüm varlıkları mümkün varlık kategorisine yerleştirir. Bu iki kavram, İbn Sina'nın varlık felsefesinin temellerini oluşturur. Evrenin yaratılışı, varlığın ve yokluğun anlamı gibi sorular bu anlayış çerçevesinde cevap bulur. İbn Sina'ya göre evrende her şey bir düzen ve amaç doğrultusunda var olmuştur.
Ona göre tüm varlıklar Tanrı'dan sudur eder, yani Tanrı'dan çıkan birer yansıma gibidirler. Ancak Tanrı bu varlıkların var olmasını zorunlu kılan bir sebep olduğu için evrendeki her şey bir düzen içinde oluşur ve var olur. Sudur teorisi, İbn Sina'nın sudur yani taşma teorisine göre Tanrı kendi özünden başka varlıkları yaratır. Bu yaratılış bir taşma gibi düşünülebilir. Tanrı varlığını dışa taşır ve böylece tüm evren oluşur. Bu teori daha sonraki birçok İslam filozofunun da ilham kaynağı olmuştur. İbn Sina'nın varlık ve zorunluluk anlayışı, Batı felsefesinde özellikle Thomas Aquinas gibi Orta Çağ filozofları üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. Batılı düşünürler İbn Sina'nın bu varlık teorisini kendi Hristiyan teolojileriyle birleştirerek Tanrı'nın varlığını felsefi olarak temellendirmeye çalışmışlardır. Özellikle zorunlu varlık ve mümkün varlık kavramları Batı düşüncesinde ilk neden ve hareket ettirici kavramları ile bağdaştırılarak kullanılmaya başlanmıştır. İbn-i Sina yalnızca tıp alanında değil, felsefede de yüzyıllar sürecek bir miras bırakmıştır. Onun varlık ve yokluk, zorunlu varlık ve mümkün varlık arasındaki ilişkiyi açıklayan bu felsefi yaklaşımı, insanlık tarihinin en derin sorularından birine ışık tutmaya çalışır. İbn-i Sina, evrenin sırlarını çözerken aynı zamanda Tanrı'nın varlığına dair rasyonel bir temel oluşturmuş ve bu düşüncesiyle İslam felsefesinin temel taşlarından birini inşa etmiştir. İbn Sina'nın varlık anlayışı, insanın evrendeki yerini ve Tanrı'yı anlama çabasıdır. Zorunlu ve mümkün varlıklar arasındaki ilişki yalnızca İslam felsefesini değil, dünya felsefesini de derinden etkilemiştir. Onun varlık felsefesi, modern düşüncenin temellerinde yankı bulmaya devam ediyor. Böyle bir dahi, gerçekten de yüzyıllar öncesinden günümüze kadar sesini duyurmayı başarmış bir düşünür. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.